Gerçekten muhtar bir mahallenin bekçisidir. Bir mahallenin mülkü amiridir. Ben de parklarda vatandaşlarımın daha rahat oturabilmeleri, daha rahat hareket edebilmeleri için elimden geleni yapıyorum. Elimden gelen gerekeni gösteriyorum efendim.
Edinilen bilgiye göre Saraçlar Mahallesi muhtarı Saadettin Küçüktarakçı, parkta uygunsuz hareketlerde bulunduğu iddia edilen çifti uyardı. Uyarının ardından çıkan tartışmada M.Ö. isimli şahıs cebinden çıkardığı bıçakla Küçük Tarakçı'yı elinden yaraladı. Küçük Tarakçı şahsı tutarak elindeki bıçağı aldı. M.Ö. daha sonra tekme ve yumruklarla Küçük Tarakçı'ya saldırdı. Çevredeki vatandaşların araya girmesiyle saldırgan M.Ö. olay yerinden uzaklaştırıldı. Yaralanan Küçük Tarakçı özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi edildi. Olayın ardından yakalanan M.Ö. ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde Küçük Tarakçı'nın çifti uyardığı ve ardından parka iniş yaptığı görülüyor. Ardından çıkan tartışma sırasında şüpheli cebinden çıkarttığı bıçakla Küçük Tarakçı'yı elinden yaralıyor. Küçük Tarakçı daha sonra saldırganı tutarak kendisini korumaya çalışıyor. Şahıs daha sonra Küçük Tarakçı'ya saldırıyor.
Muhtar olalıdan beri, 1,5 seneden beri bu parkın biraz daha ailelerin oturabilmeleri, ailelerin burada piknik yapabilmeleri, ailelerin daha rahat olabilmeleri için, yani ahlaksızlıkları önlemek için burada sürekli herkesi uyardım. Bu uyarmaya da devam ettim. Yine buraya bir arkadaş geldi, bir bayanla bir erkek geldi. Ve Kamaliyede de değil, ayaküstü devamlı uygunsuz hareketlerde bulundular. Ben de ona söyledim, arkadaşım bak burada aile var, çocuklar var, uygunsuz harekette bulunmayalım dedim. Aşağı gel dedi bana. Aşağı gittim ben, o da geldi, yanıma geldi. Arkadaşım dedim, burada dedim uygunsuz hareket yapmayalım dedim. Sana de dedi, bana küfür etti ve direkt bıçağı çekti. Ve direkt elime doğru vurmaya kalktı. Daha sonra vücuduma saplamaya kalktı. Ve gerçekten beni ölümle şey yaptı, yani ölümle baş başa kaldım ve o arada boğuştuk. Ve bıçağı ben boğuştuktan sonra bıçağı elime almama rağmen bıçağı elime aldım. Gerçekten başka bir arkadaşa verdim. Orada da ambulansı aradım. Efendime söyleyeyim. Polisler aradım. Buraya geldiler. Ben hastaneye gittim.
Yaşanan olayı anlatan Saadettin Küçük Tarakçı, muhtar bir mahallenin bekçisidir. Ben de parklarda vatandaşlarımın daha rahat oluşturabilmesi için elimden geleni yapıyorum. Muhtar olduğumdan beri 1,5 yıldır parkta ailelerin piknik yapabilmeleri, daha rahat olabilmeleri için çaba sarf ediyorum. Ahlaksızları önlemek için sürekli herkesi uyardım dedi.
Kamelyaları yaptı. Her yer yeşillendi. Kamelyalar güzel, park güzel, her şey güzel. Bu güzelim yerde insanlar güzel. İnsanlar gelip efendime söyleyeyim burada piknik yapmaya başladı. Çok sevindim. Bir aile ortamı oldu. Bu aile ortamını devam ettirmek için ben burada gereken önlemi aldım ve gerekeni yapıyorum. Çünkü ben bir muhtarım. Ben tabii burada oturmasını da bilirim. Kamelya'da otururum, muhtarlıkta otururum. Hiç kimsenin işine bakmam ama beni vatandaş niye seçti? Vatandaş burada beni efendime söyleyeyim derdimi dinlesin.
Bizim yanımızda olsun diye seçti. Ben de her zaman vatandaşın rahat etmesi için vatandaşın yanındayım. Halkımın yanındayım, mahallemin yanındayım ve yanında olmaya da devam edeceğim. Ve sayın başkanlarımdan, sayın mülki amirlerimden şunu isterim. Burada gerçekten kamelya olması lazım. Biraz daha parklarda kamelya olması lazım. Parklarda ışıklandırma olması lazım. Emniyet güçlerimizin biraz daha buralarda sık sık dolaşması lazım. Artık parklar gerçekten açıkça söyleyeyim. Yani her şeyin yani pisliğin bir oluştuğu bir yer. Milletin rahatlıkla oturabileceği bir yer değil de inşallah bundan sonra daha güzel bir ortam olur. Millet, benim vatandaşım daha rahat rahat oturur, pikniğini yapar, orada oturur diyorum. İlla ki ölmem lazım. Arkadaşlar, yani burada benim ölmem lazım değil. Birisi öldükten sonra bu önlemler alınması lazım. İnşallah bundan sonra Kastamonu'da bu çeşit önlemler alınır. Bir daha böyle olaylar olmaması için emniyet güçlerimiz, yani belediye başkanımız, herkes bu önlemleri alır diyorum. Bütün parklarda kamera sistemi olması lazım. Kamera sistemi insanları caydırıcı bir olaydır. Bıçaklandıktan sonra hastaneye gittim. İnönü Karakolu'nda ifade verdim. Bizi bıraktılar ve daha sonra da herhalde dün itibariyle kavga ettiğimiz adamı serbest bırakmışlar. Serbest bırakmışlar. Şikayetçiyim ama şimdi şöyle bir şey var. Sakın kimse bu konuda şey yapmasın. Şu anda bile benim hayati tehlikem var. Adam serbest kaldı. Belki adam gelecek burada beni vurmaya çalışacak veya beni tehdit edecek. Yani arası soğumadan adamı serbest bırakmışlar. Yargıya güveniyorum ama biraz daha yargının titiz olmasını istiyorum.